Yani içerisi gayet güzeldi, temizdi, suyun sıcaklığı gayet iyiydi. Ee, ben düzenli spor yapan bir insanım. Ee, düzenli de geliyorum, beğeniyorum burayı da. Ee, işletmecilerinden de çok memnunum. Ee, kantini olsun, işte içerideki görevliler olsun, çok ilgililer. Ee, onun harici e, kaslarımı sürekli gevşetmem gerekiyor benim düzenli olarak. Ee, buradaki su e, doğal olarak çok e, şey olduğu için, sağlıklı olduğu için yani e, kemiklerime, eklemlerime ve kaslarıma çok iyi geliyor. E, bu yüzden düzenli geliyorum. Yani gayet memnunum burada.
Yaklaşık altı yıldır termal kaplıca işletiyoruz. Daha öncesinde turizm sektöründe yaklaşık olarak bir otuz yıldır atalarımızdan, babalarımızdan, amcalarımızdan gelen bir meslek halinde turizmciyiz.
Evet efendim, Kahramanmaraş kaplıcalarına nasıl gelinir?
Kahramanmaraş kaplıcaları Kahramanmaraş merkezden elli bir kilometre uzaklıkta. Daha önceleri altmış altı kilometreydi. Sonradan yapılan tünellerle elli bir kilometreye düştü. Kayseri yolu üzerinden çıkıyoruz. Kayseri yolu üzerinden Kahramanmaraş merkezden çıktıktan sonra yaklaşık olarak bir yirmi kilometre sonra Suçatı dediğimiz mevkiden dönüş yapıyoruz. Suçatı'dan dönüş yaptıktan sonra bir yirmi yirmi beş kilometre civarında orada yolumuz var. O şekilde e, Suçatı'nı döndükten sonra Saklı Cennet dediğimiz yoldan Ilıca'ya kadar geliş yapabiliyoruz. Türkiye olarak nitelendirirsek e, Kahramanmaraş Ilıca Kaplıcaları Akrotermal Sular grubunda bir kaplıca tesisi. Bu bölgede Akdeniz, Doğu Akdeniz e, ve Güneydoğu'da bulunan akrotermal sular grubunda bulunan tek kaplıca tesisiyiz. Yani e, bu konuda su minerali olarak ilk üçe girebilir diyebiliriz. Buraya e, genel olarak günübirlik ziyaretçilerimiz Kahramanmaraş'tan, işte e, yatılı olarak gelen, konaklamalı gelen misafirlerimiz Gaziantep'ten, Urfa'dan, Kilis'ten, Malatya'dan, Siirt'ten, Adana'dan, e, bu şehirlerin hepsinden ziyaretçilerimiz geliyor. Yaklaşık on sekiz farklı şehirden ziyaretçimiz var bu şehirde. E, yaz aylarında günlük değişken nüfusumuz altmış bini, yetmiş bini bulabiliyor. E, bu şehirlerden aynı zamanda sevkli misafirlerimiz de geliyor. Hastanelerin bize sevk ettiği misafirlerimiz e, buraya geliyor. Burada tedavisini oluyor. yirmi kür, yirmi bir kür. Bu şekilde tedavisini olup buradan e, aynı zamanda burada bizim tarihi ve e, doğa kültürel yemeklerimiz, tarihi yemeklerimiz, aynı zamanda tarihi mekanlarımız bulunuyor. Ilıca'ya özgü burada Ilıca tavası, işte e, ayrıyeten Ilıca içerisinde gezilebilecek tarihi mekanları bulunuyor. E, buraya sırf bunun için gelen, sadece kaplıca için değil de e, yemek için, gezmek için gelen misafirlerimiz de bulunuyor. Gaziantep'ten misafirlerimizin birçoğu çok zaman kalkar gelir. E, burada bizleri ziyaret eder, hasbihal ederiz. E, akabinde burada Ilıca tavası dediğimiz buraya özgü bir yemek olan Ilıca tavasını yer, tekrar buradan ayrılır. Bir kısmı kaplıcaya girmek istemez çünkü yaz aylarında sıcak olur. Bizim su sıcaklığımız kırk üç derece. Yaz aylarında bir kısmı girmek istemez. Sadece yemek için, gezmek için gelen ziyaretçilerimiz olur.
Burada aşağı tarafta e, Zeytun, Süleymanlı dediğimiz yerde tarihi yapılarımız, kanlı köprülerimiz, kiliselerimiz mevcut. Onları gezerler. Yukarı tarafta işte Savruk şelalelerimiz var, e, Astı mağaralarımız var. Halim'in Gölü dediğimiz güzel bir tesisimiz var. E, yaklaşık bin üç yüz bin dört yüz rakımda bulunan yerlerimiz var. Oraları gezerler. E, buralarda gelir, günübirlik vakit geçirir, haftalık vakit geçirir, aylık vakit geçirir. Tekrar memleketlerine huzurlu, dinlenmiş bir şekilde dönüş yaparlar. Kaplıca sularımız e, yaklaşık olarak elli civarı e, rahatsızlığa iyi gelmekte. Bunlardan e, birkaç tanesini sayayım ben size. E, bu kadın hastalıkları, mide bağırsak hastalıkları, romatizmal hastalıklar, işte kaza sonrası fonksiyonel bozukluklar, kaza sonrası sekeller, e, bu tarz rahatsızlıklara kaplıca sularımız iyi gelmekte. E, buraya daha önceleri biz yıllardan bu yana buralarda olduğumuz için atalarımızdan, babalarımızdan hep duyduklarımız, gördüklerimiz, tekerlekli sandalyeyle gelip tekerlekli sandalyeden ayağa kalkıp gidenler gördük. Gözleri e, kapalı bir şekilde gelip gözleri açılıp gidenler gördük. E, ayaklarda, ellerde hiç fonksiyon olmayıp burada belirli bir süre yirmi bir gün, işte otuz gün belirli kür sayısına tamamlayıp e, tekrar ayaklarında, ellerinde canlanmalar meydana gelip burada ayaklanıp giden misafirlerimiz oldu. Hatta onlardan e, birkaç tanesi buraya tamamıyla yerleşti. Dedi ki biz burada tekrar hayat bulduk. O yüzden e, burada yaşamaya, ekmeğimizi de burada kazanmaya başlayacağız diye burada o şekilde misafir olarak gelip de buralı olan misafirlerimiz mevcut. Burada şu anda aktif esnaflık yapıyorlar. E, sü- sürekli gün içerisinde de buradalar. E, turizm sektöründe Kahramanmaraş Ilıca bir değerdir her zaman e, yıllardan bu yana süregelen. Aynı zamanda Kahramanmaraş'ın e, şehir dışına, tüm Türkiye'ye açılan yüzüdür Ilıca. E, biz burada gelen misafirlerimizi A'dan Z'ye e, bütün elimizle, varımızla, yoğumuzla e, misafirlerimizi ağırlamayı umut ediyoruz. Bütün misafirlerimizi de Ilıca'ya bekliyoruz.